Kağızman'a rakip geliyorum. Kağızman'ın dut pestili çok meşhur. Pestile doyamadım bu yıl. İyi günler güzel dostlar. Bugün pestil yapıyoruz. Bayağı bir yapmıştım ama bu pestili de şöyle sizlerle paylaşmak için tekrardan hazırlık yapıyorum. Şimdi eriklerimizi daha önceden yıkadım. İkiye böldüm. Çekirdeklerini çıkarma gereği duymadım. Üzerinde çekirdekleriyle birlikte bölme sebebim de içerisinde kurt olabilir, bozuk olanlarını ayıklayabilmek, emin olmak için. İkiye böldüm. Büyükçe bir tenceremin içerisine aldım. Göz kararı, bu damak tadına göre değişiyor. Ne kadar oldu diyemeyeceğim. Göz kararı şeker ilave ettim. Ve bunu şimdi tenceremde eriklerimin şöyle suyunun çıkmasını bekliyorum. Sonrasında kısık ateşte bunları iyice şekerin erimesiyle birlikte eriklerimi haşlayacağım. Ve iyice pişi, çekirdeklerinden ayıklan, ayırdıktan sonra, ayrıldıktan sonra şöyle süzgeçten geçireceğim. Çekirdeğini ayıracağım. Pestilimizin hazırlığını yapacağım. Gördüğünüz gibi hiçbir damla su ilave etmeden tamamen meyvemin kendi suyuyla bunu şimdi kaynatmaya başlıyoruz. Ha, bunu diğer meyveler için de kayısı olsun, e, şeftali olsun, bütün meyveler için de aynı konumda yapabilirsiniz. Elimizde bahçemiz özellikle varsa veya böyle bir imkanlarımız varsa doğal bir şekilde değerlendirebiliriz. Ben de bunları bugün şöyle pestil olarak değerlendireceğim. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Bu durumda tamamen ocağımı kapatıyorum. Soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra da süzgeçten geçireceğiz. Çekirdeklerini ayır, ayıracağız diyoruz. Şimdi süzgeçten geçirdikten sonra bunu arzu ederseniz pestile çevirebilirsiniz. Arzu ederseniz biraz daha kaynatıp tam kıvamını elde ettikten sonra da marmelat da yapabilirsiniz. Şimdi şöyle bir süzgeç koyuyorum o tabağımın, derin bir tabağın içerisine ve şöyle kaynatmış olduğum eriklerimi bu şekilde içerisine alıp süzgeçten geçireceğim. Bu durumda tamamen çekirdekler dışarıda kalmış olacak. Şimdi biraz sıcak olduğu için buharlaşmada gördüğünüz gibi çekirdekler ayrılmış oluyor. Ayıklarken ikiye bölüyorum. Hani e, bozuk olan kısımlarını ayırıyorum. Emin olmuş olsaydım tamamen bütün de koyabilirdim. Ama ikiye bölmek daha çabuk erimesini sağlıyor. Bunu marmelat yapabilirsiniz. Sonrasında meyve suyuna çevirebilirsiniz. Ki ben pestil yapacağım. Şöyle alt kısmını göstereyim. Gördüğünüz gibi tamamen arınmış bir şekilde, çekirdeklerinden arınmış bir şekilde ayırıyoruz. Şöyle bir tencerem var. Bu tencere bitinceye kadar aynı işlemi böyle hazırlamış olacağım. Artık süzgeçten geçirdim. Eğer ki pestilimizin daha pürüzsüz olmasını istiyorsak biraz da blenderdan geçirip pürüzsüz bir hale getirebiliriz. Ve şimdi bunu tekrardan tencereme alıp biraz daha kaynatacağım. O aşamada şekerini tekrardan kontrol edebilirsiniz. Yani şeker kıvamı sizin tercihinize göre, tamamen meyvenin kendi lezzetini istiyorsanız, biraz daha ekşimsi olduğu için ekşili olsun istiyorsanız pestiliniz bu tatta da bırakabilirsiniz ama şeker kıvamını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi bunları tekrardan ben ocağa alıp bir yarım saat kadar tekrar kaynatıp sonra da tepsilerime yerleştireceğim.
Şimdi ikinci kaynatımda ara ara şöyle dipten karıştırırsak çok daha sağlıklı olur. Çünkü şekerli olduğu için tenceremizde dip tutma olasılığı fazladır. Şöyle ağır ağır alttan alarak tenceremizin hem yanmamasını, malzememizin de pestilimizin de yanık kokmaması için böyle kontrollü bir şekilde karıştırmakta fayda var. Tabii bu işler için bahçeli bir evin olması çok daha sağlıklı oluyor. Bu şekilde doğal olan meyvelerimizi değerlendirmeye çalışıyoruz. Te-, tepsilere yerleştirip biraz daha güneşlendirebilirsiniz. Tamamen güneşin de vitamini almış olur ve marmelat olarak da kullanabilirsiniz. Ben bunları şimdi e, tepsime yerleştireceğim. Şimdi tepsimizde de şöyle bir yağlı kağıt hazırlıyoruz. Ee, kuruduğu zaman daha kolay çıkması açısından. Ama yağlı kağıdınız yoksa tepsimizi hafiften şöyle bir ıslatıp nemlendirip o şekilde de e, tepsimize yerleştirebilirsiniz. Kuruduğu zaman daha kolay çıkması açısından. Şimdi şöyle kepçemle hazırlığımı yapıyorum. Çok kalın olmaması gerekiyor. Şöyle bir milim, iki milim kalınlığı yeterlidir. Çok incesi, ince olması da hoş olmuyor. Pestilimizin biraz tok olması gerekiyor. Şöyle etrafına yayacağız. İyice yerleştiriyorum. Tamamen tepsinin her noktasını değerlendiriyorum. Ve ben bunu biraz, birkaç tanesini şöyle cevizli yapacağım. İçerisine ceviz yerleştiriyorum.
Bir kısmında rulo halinde kuruduktan sonra e, kapatırken Hindistan ceviziyle bunu rulo yapacağım. Hem görseli hem de lezzeti farklı olsun düşüncesiyle. Şimdi bunu artık e, güneşe koyup pestil olmasını bekleyebilirim. Geri kalan cevizleri de yine aynı şekilde buna koyacağım. Tepsimizi. İki tepsimiz şu an cevizli pestil. Şimdi bu da ikinci tepsimiz. Diğer tepsilerimi de sade hazırlayacağım. Şimdi tepsiye yerleştirdiğimiz şöyle dört tane büyük, bir tane yuvarlak tepsi, iki tane de şöyle küçük tepsilerimize pestillerimizi yerleştirmiştik. Şu şekilde bir üç gün aradan sonra bunlar güneşte, güneşte iyice kurudular ve ben bunları şimdi içeriye aldım. Şöyle tek tek bunları bir kenara alıp önce şöyle küçükle başlıyorum. Şöyle uçtan açıp çok kolay bir şekilde çıkıyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi pestilimiz hazır. Ama ben bunu şöyle yapmak istiyorum. Şöyle rulo rulo yapıp hazırlayacağım. Şimdi cevizli pestilimi hazırlayacağım. Şu şekilde cevizlerimle harika oldu.
Bu şekilde rulo halinde hazırladığım pestilleri. Şimdi ben pestillerimi hazırlarken bir kısmını yemelik günlük hazırlıyorum. Bir kısmını da bu şekilde jelatinlerin içerisine koyup ileriki günlerde yemek için şöyle ikiye bölüyorum. Şöyle paket yapıyorum. Şöyle buzdolabında muhafaza edeceğim. İleriki günlerde onları daha rahat tüketebilirim diye.
Pestilim en azından nasıl yapıldığını gördüm, bildim. Ve bu şekilde de günlük ikramlık hazırlamış olduğum pestillerim, erik pestilli, pestillerimiz hazır oldu. Uzun süreli saklamak için bu şekilde jelatinlere koydum. Buzdolabımızda muhafaza edeceğim. Cevizlisi, sadesi, Hindistan ceviziyle şöyle bir süsleyerek renk katmak için şöyle bir e, Hindistan cevizi de ilave ettim. Ve ev yapımı pestilim hazır oldu.